Türkçe Pop, Türkçe Pop, Power Türk.
Seren Şirince kimdir? En çok kullandığın kelime?
Ee, yani.
Ne tür film izlersin?
Her tür film izlerim ama ne, neyi çok seversin dersen sci-fi filmleri.
Kendin olmasaydın kim olmak isterdin?
Ursula Le Guin olmak isterdim. Yanlış okumuş olabilirim. <laughs>
Mutluluğun tanımı nedir?
Yüzde yüz anda e, olmak bence. Hani bütün e, diğer duyguları karıştırmadan, e, zihni karıştırmadan yüzde yüz anda olmak diyebilirim.
Kendi hayatından çıkarttığın en büyük ders nedir?
Şimdilik hani çok endişeli ve tez canlı olduğum için e, kendime, kendim yaptığım hataların çoğunluğu bundan kaynaklanıyor. O yüzden endişeli ve tez canlı olmamak.
En utandığın an?
Topluluk karşısında tek başıma çıktığım an biraz utanıyorum. <laughs>
İzlemekten bıkmadığın film?
Ee, Beetlejuice.
En sevdiğin meyve?
Kivi.
Evcil bir hayvanın var mı?
Var, iki tane kedim var.
Görünmez olabilseydin ne yapardın?
Herhalde bütün kötülük yapan insanların ensesine bir tane şaplak <laughs> gibi bir şey. Böyle bir yaramazlık yapardım yani. <laughs> Eğlenirdim kendi kendime.
Bir kuş olsaydın nereye uçardın?
Şu son dönemlerde bir Bali'ye uçmak <laughs> isterdim herhalde.
Geçmişteki kendine seslenseydin ona neyi yapma derdin?
Yani işte dediğim gibi az önce e, endişeli olma derdim yani bu kadar. Hani gerek yok, hayat kaçmıyor derdim herhalde.
Çocukken en sevdiğin oyuncağın neydi?
Ya Action Man'leri <laughs> çok seviyordum. Action Man'i seviyordum gerçekten. Ee, bir de Ninja Kaplumbağalar tabii ki.
Türkçe Pop, Türkçe Pop, Power Türk.